Birazdan komple dolmuş olacak. Birazdan komple dolmuş olacak tarla. Komple gömülecek suya. Ondan sonra bitireceğiz zaten. Hatta bu dola dursun. Evet arkadaşlar. Katılan, izleyen, destek olan herkese çok teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel bir yayın oldu. Sizlerin de katılımlarıyla. Artık Farming Simulator 25 maceramız başladı. Çok güzel bir şekilde hem video serisiyle hem roleplay serimizle başlayacak, devam edecek. Yayınlarımızda olmaya devam edecek. <laughs> Erdi. <laughs> Ha beni güldürdün ya. Allah okyanus oldu kanka. Allah hayırlı işler. Şimdi o malum kıyafeti gardıroptan giyme zamanı.